Değerli Yoğunoluk köylüleri ve sevgili Kadirliler, hepinizi sevgim ve saygımla selamlıyorum. Yoğunoluk köyünde kesin bir soy ağacı bilgilerine ulaşmamız biraz zor oldu. Çünkü birçok göçe maruz kalmış bir köy olarak görülüyor. Köyü Kılıçlar, Kehalar, Hatunoğulları, Serçeler, Güneceler ve Tatarlar kurmuş olarak görülüyor. Tabi birçok defa yerleşilmiş bir köy burası. Yaklaşık 250-300 yıllık Türk mezarlığından anlaşılıyor ki çok değerli ve büyük aileler tarafından Yoğunoluk Köyü kurulmuş. Köy ismini içme suyunun kaynağından almıştır. Köyün merkezine Katır Alanı denmektedir. Bu isim ya Katır Alanı'dır ya da Katır Yalağı'dır. Yani iki isim de Türkçemize uygun olarak günümüz şekliyle Katır Alanı'na dönüşmüştür. Genelde köy bu isimle tanınmaktadır. Köy bugünkü halini Ahmet Cevdet Paşa'nın Fırka-ı Islahiye ile 1860'larda gelmesiyle aldığı anlaşılıyor. Ahmet Cevdet Paşa ile birlikte gelen Kurt İsmail Paşa'nın, ki o zaman rütbesi paşa değildi, bugünkü Yoğunoluk bölgesine gelmesiyle, ki geldiğinde orası düz bir alandı, Kurt İsmail Paşa burada karargahını kuruyor ve görevi bittikten sonra da burada kendi akrabalarından bir grup bırakıyor. İşte onlar da köyde Hatunoğulları adıyla bugün yaşamakta. Ayrıca Yoğunoluk köyünün tarihinde nam yapmış ünlü eşkıyalardan bir tanesi Kılıç Osman, ki bugün de Kılıçlar olarak anılıyor. Bir de ünlü yazar Yaşar Kemal'in kitaplarında adı geçen Reşit'in Topçu Dağı'nın karşısında yaşadığı iddia ediliyor. Zaten Dulkadiroğlu Beyliği'nden bu yana 1940'lara kadar eşkıyalığın kol gezdiği Sarp Dağları'nda yer aldığı bir bölgedir Yoğunoluk. Yoğunoluk köyünün bir ticaret merkezi olduğunu da söylemem gerekiyor. Çıtırıklı denilen alan bu ticaret merkezlerinden birisi. Bir de köyde Yoğunoluk Karakolu bulunmaktaydı. Bugün Osman Ediz Beyefendinin evinin yanında bulunan alan eski bir karakoldu. Daha sonra yol güzergahının değişmesi ardından bugünkü katır alanına taşınmış. Köyün birlik ve beraberliği takdire şayandır. Bayram kutlamaları özellikle toplu halde yapılması açısından ender köylerimizden bir tanesidir. Yoğunoluk köyünün Kaş Mahallesi sakinlerinin köye en son gelenler olduğu yönünde bilgiler de mevcuttur. Yoğunoluk köyünün hemen yukarısında 1515 yılında Dulkadiroğulları ile Osmanlı arasında Yavuz Sultan Selim döneminde yapılan Turnadağ Savaşı gerçekleşmiştir. Yoğunoluk köyünün sınırları içerisinde de iki tane önemli kale bulunmaktadır. Heçgeren Kalesi ve Aşılı Kalesi'dir. Aslında tarihçiler ve arkeologlar bu kaleleri iyice araştırması gerekiyor. Önemli bilgiler edinilebilir. Tabi bugüne kadar araştırılmamasının nedenlerinden bir tanesi de sarp yerlerde bulunmasıdır. Her zaman oraya çıkıp inilememektedir. Dadaloğlu gibi avşar şairlerinin, aşıkların gezdiği, gördüğü mükemmel bir doğa harikası. Hatta Ahmet Cevdet Paşa gibi önemli komutanların da eşkıya kovaladığı çok güzel bir köy Yoğunoluk. Dediğim gibi Yoğunoluk bölgesine Erzurum'dan gelenler de var. Kadirli'de Çangaza köyünden buraya yaylağa gelen Kekililer var, Çörtüler var. Yoğunoluk'a yaylaya gelenler, özellikle 9 Bozdoğan Türkmenleri Yoğunoluk'u, Katıralan'ı yoğun olarak da kullanmışlar. Ama bu 1860'larda başlayan Fırka-ı Islahiye'den sonra kışlak yerlere yerleşip oralara artık daha az gelmeye başlamışlar ya da yazları gelmeye başlamışlar. O nedenle onlar ovaya yerleşmiş, diğer akrabaları ve aynı obadan olan aileler Yoğunoluk, Katıralan gibi yaylak yerlere yerleşmişlerdir. Sonuç itibariyle 9 Bozdoğan'la Yoğunoluk köylüleri sonuçta akrabadır. Dışarıdan gelenler de vardır. Türkmen oldukları anlaşılıyor. Köyde avşarlar var. Köyün tamamı Türkmen diyebiliriz. Kadirli ile akrabalığı kesinlikle devam ediyor. Bütün atalarınızın ruhları şad olsun. Hepinizi sevgim ve saygımla selamlıyorum. Esen kalın.